Sayın seyirciler, Denizli Süper Amatör Ligi'nin 14. haftasında Akkonak Stadında 9 Kavaklar Spor ile 2-2 berabere kalan TOPTANCI HAL İLBADISPOR'da moraller bozulurken yönetim şampiyonluk yolunda ümidini kesmiyor.
Süper Amatör Lig'in 14. haftasında Akkonak sahasında 9 Kavaklar Spor'la 2-2 berabere kalan TOPTANCI HAL İLBADISPOR'da moraller bozulurken yönetim şampiyonluk yolunda ümidini kesmiyor. Pazar günü oynadıkları 9 Kavaklar Spor karşılaşmasında galibiyet adına hiçbir şey yapmadıklarını belirten İlbadı Spor Başkanı Mehmet Kuşkonmaz konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada 9 Kavaklar Spor karşılaşmasında futbol adına ve kazanmak adına hiçbir şey yapmadık. Rakip takım bizden daha iyi mücadele etti. Bizim takımsa maalesef istediğimiz futbolu oynayamadı. Bundan sonra şampiyonluk yolunda puan kaybetme lüksümüz yok. Bu konuda futbolcularımız ve teknik ekibimizin biraz daha dikkatli olmasını istiyorum. 9 Kavaklar Spor maçı geride kaldı. Şimdi deplasmanda oynayacağımız Yeşil Çivril Belediye Spor maçı var. Bu karşılaşmaya konsantre olmamız gerekiyor diye konuştu.